Merhaba, ben Reyhan. Ee, altı ay kadardır çok şiddetli ağrılarım vardı, bacak ağrım. Özellikle fıtığımdan kaynaklı. Ee, sağ taraftaki e, fıtığım patlamıştı ve sinire dayanmıştı. Sağ bacağımda inanılmaz derecede ağrılar hissediyordum ve kalçamda. Ee, çok uğraştım ameliyat olmamak için ama e, artık son noktaya gelmiştim açıkçası. Ee, sonra Kerem Bey'i buldum çok şükür. Ee, kendisine çok güvendim. Gerçekten işinde çok iyi bir doktor. Ee, ameliyat olmaya karar verdim. Kendisine ve ekibine çok güvendim. Ee, ameliyata giderken ve ameliyat sonrasında gerçekten çok ilgilendiler benimle. Çok güler yüzlüydüler. Dediğim gibi ameliyat öncesinde ve sonrasında çok ilgilendiler benimle. Ee, kendimi gerçekten çok güvende hissettim. Çünkü ameliyattan çok korkuyordum. Ee, ama hiç korkmayacak şekilde girdim ameliyata. Sonrasında da e, hiç ağrım olmadı diyebilirim. Sadece ufak tefek basılar oldu. Hiç böyle olacağını hayal etmemiştim açıkçası. Yani altı ay boyunca boşuna dayanmışım o ağrıya. Sonu gerçekten şu an çok rahatım. üç hafta geçti ve neredeyse yok denecek kadar az ağrılarım. E, bel kaslarımı güçlendirdiğimde ameliyatın e, yaraları iyileştiğinde çok daha iyi olacak. Ve hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam edebileceğim. O yüzden Kerem Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok ilgilendikleri için, e, bana ikinci bir şans verdikleri için. Şu an hayatıma daha e, sağlıklı devam edebileceğim. İstediğim gibi devam edebileceğim e, ve daha temkinli olacağım. Çünkü neler yapmam ve neler yapmamam gerektiği konusunda da bana bilgi verecekler. Yani sırf ameliyatla bitmiyor. Sonrasında bana verdikleri destek de çok önemliydi. Ve bu desteği onlardan alabilecek olmak benim için e, paha biçilemez. Her şey için çok teşekkür ederim.
Ee, son olarak sizlere tek bir şey söyleyebilirim. Açıkçası ben altı ay boşu, boyunca boşu boşuna uğraştım. İlk gittiğimde de doktorlar bana mutlaka ameliyat olmalısın demişlerdi ama ben ameliyattan çok korktuğum için olmak istemedim. Nokta atışı olduğum fizyoterapiste gittim ama boşu boşuna hem madden hem manen e, kendimi yıpratmış oldum. Çünkü ağrılarım geçmedi. Ameliyat olana kadar hiç bu kadar rahatlamamıştım. O yüzden hiç geciktirmeyin. Lütfen eğer ameliyat olmanız gerekiyorsa mutlaka doğru kişilerde e, ameliyat olmayı e, düşünün, hatta yapın.